Eşinle nasıl tanıştınız? Ne zaman tanıştınız?
Eşimle dört sene önce tanıştık. Farklı yerlerle çalışıyorduk ama yan yanaydık. Orada tanıştık, orada arkadaş olduk iki yıl. Ee, ondan sonra askere gitti kendisi. Ondan sonra da bana açıldı. Ee, sevgili olduk. Sonra zaten geldi. Geldiği gibi bu kız kaçmaz dedi. Hemen yüzüğü taktı. <laughs>
Oo, asker yolu bekledin yani.
Evet.
Yani askere gitmeden önce mi dedi seninle sevgili olalım?
Askere gittikten sonra söyledi.
Askerdeyken.
Evet.
O da değişik olmuş.
<laughs>
Orada fark etmiş herhalde onun ne kadar önemli olduğunu.
E sonra?
Yokluğunda.
Ondan sonra işte geldi. altı ay sonra söz yaptık direkt. Evlen Evlenme teklifi, aa, pardon unuttum.
Evlenme teklifi falan?
Evlenme te o kadar basit yaptı ki onun için. Evlenme
Aa!
Basit mi?
<laughs>
Yani hamburger yerken yaptı da hiçbir şey yoktu, o yüzden söyledi.
Aa.
Hamburgerin içinden yüzük mü çıktı yoksa?
Yok yok, direkt cebinden çıktı yüzük hamburgerden.
Ee?
İşte hamburger yiyorduk. E sonra bana dedi ki işte yüzüğü her gün yanımda taşıyordun ama beni sinir ettiğin için etmiyordum dedi.
Aa!
Bugün dedi işte bugün
Sinir etmediğin bir gün dedi.
Al tak şu yüzüğü.
Bugün iyisin dedi.
Hamburger yerken.
Ondan sonra işte dedi ki kendi yüzüğünü aldı, parmağını verir misin işte olur mu benimki falan dedi. Sonra onu koydu, bir baktım yere çöktü falan. Sonra yüzük taktı. Ben de evet dedim hemen.
Ya.
<laughs> Keşke birazcık sürtürseydim şimdi.
E tabii ne diyeceksin?
Hamburger yerken hep.
Yani.
Tekrar evlenme teklif ettir. Bu sefer de baget taksın.
<laughs> Yok ben istemiyorum ya.
Neden?
Neden?
Bilmem geçti. Yani her şey zamanında.
Geçti artık, hevesimi aldım diyorsun.
Aynen aynen.
E sonra hemen söz nişan mı oldu?
<laughs>
İsteme mi oldu?
Evet evet sözlendik. Sözümüz çok büyük olduğu için e, nişan yapmadık.
Kaç kişilikti?
Hemen sözümüz üç yüz kişilik.
Söz aile arasında oluyor diye biliyorum ben genelde ama.
Aynen ben de.
Ama birini çağırmadığın zaman da gönül koyuyorlar ya. Yakın
O söz
Ama nişan
akrabaların,
nişan aynı şey olmuş
ama.
komşuların.
aslında.
Aynen.
Evet.
Evet evet.
Bu şekilde. Ondan
Ne giydin?
E, yüzükleri takmadınız mı orada?
sonra yüzük takmadık. Eşim dedi ki nişan yapacağız dedi.
Hmm.
Sonra sonra e, gümbürtüye geldi.
Aa.
Aldılar beni.
E, kahve yaptın mı sözde?
<laughs> Kahve yaptım.
Ne koydun içine?
Tuz koydum bol bol.
Aa, iyi yapmışsın, aferin.
<laughs>
Ne kadar tuttun söz, söz salonunu?
Olmadı. Nişan kıyafeti çok güzel.
Söz salonumu e, on beş bin liraya tuttuk.
İyi.
Evet evet.
Aa, pardon, söz.
Ne kadar güzel
Kıyafetin de çok güzel.
Bence de
olmuşsun.
Evet.
gayet iyi.
Söz kıyafetini ne kadara aldın ya da kiraladın?
Teşekkür ederim. Onu ben iki bin liraya kiraladım. Bundan sonra kına yaptık, sonra düğün yaptık. Arada da kınayı da gene ben salon tuttum.
Kınayı nerede yaptınız? Ne kadara tuttunuz salonu?
Salonu otuz beş bin liraya tuttuk.
Bindallı.
İyi. İçerisinde, içerisinde ne var bu otuz beş bin liranın?
Senden farklı bir bindallık beklerdim aslında.
Kuru pasta var, meyve suyu var ve su var.
Kaç kıyafet değiştirdin?
Üç kıyafet değiştirdim.
Kaynanın eline ne koydu?
Çeyrek koydu.
Çeyrek mi koydu?
<laughs> Evet.
<laughs> İyi, bazılarımızınki gramdı.
Kim gram koymuştu?
Benim kayınvalidem koymuş. Önemli olan mutlu olmak.
Kayınvalidesi ona gram koymuş ama o kocasına altını verdi.
Evet.
Buradan da
Aynen öyle.
Ya.
kayınvalidesine duyurulur.
Evet.
Bak burada çok güzel kıyafetin.
Aa,
Kaç tane elbise
O after.
değiştirmişsin.
giydin?
After kıyafeti, lacivert.
Evet evet after. Üç tane değiştirdim.
Üç tane giymiş.
Bir giriş elbisem var, bir bindallım var, bir de e, after'ım var.
After var.
After elbisen ne kadara?
E, üç bin liraya kiraladım.
İyi kiraladım.
Ben hepsini kiraladım.
Hepsini kiraladın.
Hiçbirini istemediğim için.
Peki şey olmuyor mu?
Gelinliğini?
Onu da e, on beş bin liraya kiraladım.
Ha, onu da kiraladın.
Ha, onu da.
Peki şey olmuyor mu? Normalde yöresel böyle eğlenceler o düzenliyor ya.
Oo, kabarık.
Şimdi sen Rizelisin.
Hı hı.
Kanalı?
Eşin de o
Hı hı.
Kabarık.
tarafta. Böyle belki dedim yöresel kıyafetler giyilip öyle bir eğlence tarzında bir şeyler yapılıyor diye biliyorum.
Öyle bir şey çok yorulduğum için hiç düşünmedim onu. O kadar yorucu geçti ki benim için. Yani nişan yapacaktım, düğün yaptım. Öyle oldu, evet.
Bir anda.
<laughs>
Kınalık mı bu da gör lacivert olan?
Doğru.
Evet.
Çok güzel.
Ha, o giriş elbisem.
Neden lacivert tercih ettin?
Bana çok yakıştığını söylediler. Ben de lacivert
Ben, ben
Lacivert çok
Lacivert güzel
Bir de çok güzel.
Lacivert çok
Nişanlık gibi
olmuş ama.
seviyorum.
durmuş birazcık. Bana demiştiniz ya.
İçimde kaldı, yemin ederim gerçekten. Nişanlık içimde kaldı. Onu ben yıllar, şey, aylar önce bakıyordum.
Ya. Ya.
Dedim ki ben bunu kına gecemde giyeceğim dedim. Çok güzel.
İçimde kalmaktansa üstümde kalsın.
Ben rengini çok yakıştırdım.
Aynen.
Evet evet.
Ee, başörtünün
Çok da güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
bağlanma şekli de harika gözüküyor bence.
Evet, güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Düğün kaç kişilik oldu?
Hmm.
Düğün yedi yüz elli tane davetiye çıkardık. bin kişilik oldu.
Maşallah.
Yani davetiyeler böyle çarpı iki olur.
Evet.
Hani mesela bir davetiye varsa aslında çok gelmeyen olmuş sanki.
Evet, hep öyle olur.
Evet evet. Biraz gelmeyen oldu.
Ne kadar takı takıldı?
iki yüz on bin lira takıldı.
Bilezikler falan hepsi dahil mi?
Yok, onlar dahil değil. Dört tane bilezik var.
Hı.
Bir tane beşi bir yerde var. İki tane de tam var. Hediye. Bir de iki tane bilezik var. Onlar da hediye.
Balayına gittiniz mi?
Gittik.
Nereye?
Bütün Ege'yi, Akdeniz'i falan gezdik.
Oo.
Oo.
Bir de giderken tuttu, şey e, organize ettik bu arada.
Ve
Yolda giderken işte eşim dedi ki işte sen bak ben süreyim falan. Orada hemen otelleri falan her şeyi ayarladım. Bir de sıraladım nerelere gideceğimizi.
Oo.
Nasıl giderken yapabiliyorsunuz bunu? Ben düğünden çok balayını hayal ettiğim için böyle bir ay öncesinden falan plan yapmaya
evet, bizde de öyle oldu.
Kaç gün kaldınız?
başlıyorum.
Beş gün.
Dalış yapmışsınız sanırım.
Evet, dalış yaptık.
Korkmadın mı?
Çok korktum. Hatta nefesim kesiliyor diye bir an kendimi yukarı attım falan.
Ne kadar ara verdin dal- dalışa?
E, hiç hatırlamıyorum ama
Nerede yaptınız dalışı?
Antalya.
dalışı Fethiye'de yaptık.
Biz orada sorduğumuzda
Ay Fethiye'ye ben bayılırım
Paraşüt falan yaptınız
bin beş yüz
ya.
mı?
liraydı.
Paraşüt yapacaktık ama dalıştan sonra olduğu için çok yorulduk. Ertesi gün de farklı bir yere gitmek istediğimiz için yapmadık.
Yapmadınız.
Evet.
Evet, ömür boyu mutluluklar diliyorum eşine Ayşegül'cüm.
Teşekkür ederim.
Ve haftanın son gününde acaba ben altınımı verebilecek miyim? Bu hafta bir tek Nisa sen aldın altını. Belki ikinci alan Ayşegül sen olursun.
Vallahi tebrikler.
İnşallah.
Ama ben haftanın son günü vermek istiyorum altınımı. Buraya koyuyorum.
Eşime güveniyorum artık, bakalım.
O zaman dış sesten hemen Ayşegül'ün telefonunu isteyelim. Bakalım arayalım eşini.
Alo.
Efendim hayatım.
İlişki testine geldik. Şimdi Buse Hanım'a veriyorum.
Tamam hayatım, bekliyorum.
Kerim Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Buse Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Şimdi ilişki testine geldik. Eğer tüm soruları doğru cevaplarsanız altınım sizin oluyor.
Tamam inşallah.
İnşallah. Ben şimdi soruyu soracağım. Siz cevap vermeyin. Sessize alacağım. Bekleyin. Önce Ayşegül'den cevabı alacağım. Sonra size soracağım tekrar.
Tamam, nasıl isterseniz.
Tamam. Hanımlar bir kocaman alkış Ayşegül ve eşi Kerim Bey için. Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Tabii.
Hanginizin telefon kullanım süresi daha fazladır?
Benim daha fazladır. Çünkü o çalıştığı için, ben evde olduğum için.
Sürekli telefonda mıyım diyorsun?
Evet.
Sizde hanımlar Gizem kesin senindir. Sana sormuyorum.
Ben de dedim.
Senindir.
Evet.
Senindir ve...
Ben de de benim.
Ha, senin eşin.
Eşimin demiş. Evet dün de konuşmuştuk bunu, evet.
Evet, dur buna benzer bir şey vardı. Bakalım eşin doğru cevap verecek mi? Cevabı alabilirim.
Eşimin çok daha fazladır.
Evet. Ayşegül, eşin kayınvalidenin rahatsızlığı nedeniyle evinizi kapatıp onun yanına taşınmayı teklif etse tepkin ne olur?
Kesinlikle kabul ederim. Çünkü kayınvalidem e, çok yanımda oluyor, çok arkamda oluyor.
Yakın mı oturuyorsunuz?
E, biraz. Yani kabul ederim.
Kabul edersin.
Ederim.
Yani
Ben de kabul ederim.
Eder misin Nisa?
Aynen.
Sen de edersin.
Ben de ederim.
ben ona gitmem, onu bana getiririm. Yani taşınmam.
Hayır, öyle bir şey değil.
Evet o. Hı.
Hmm.
Eşin dedi ki evi kapatıyoruz, annemin yanına taşınıyoruz.
Ay yok, o, ben de öyle yapmam ya.
Yapamazsın değil mi?
Evet, bana gelsin ama ben gitmeyeyim.
Yani ayıp olur.
Evet.
Rahatsızlık olduğu için bence biraz mecburiyet olur ve yaparım yani.
Soruyorum. Cevabı alabilirim.
Kabul eder diye düşünüyorum.
Evet, bravo.
Soruyorum diğer sorumu. Ayşegül, gün içinde daha çok çay mı içersin, kahve mi içersin?
Bir Karadenizli olarak tabii ki de çay içerim.
Çay içerim diyorsun. Ben kahvesiz yaşayamam mesela. Siz de hanımlar, çay mı?
Çay. Çay.
Kahve.
Kahve.
Evet, üç kahve, üç çay. Ayrıldık. Eşin sever mi çay içmeyi?
O da sever.
Cevap alabilirim.
Yani çay içer.
Evet, bravo. Evet, güzel bir soru soruyorum Ayşegül.
Bekliyorum.
Eşinle ilk buluşmanızda ne giymiştin sen?
Ben mavili bir elbise giymiştim. Ayrıntı da verebilirim.
Ver.
Beyaz şalım vardı. Beyaz ayakkabılarım vardı. Eşimin giydiğini de söyleyebilirim.
Aa!
Oo, seni gidi seni.
Bana laf ediyordu ama kendisi de benden beter çıktı.
Vallahi helal olsun.
Ben aramda yaşarım. Ben göstermem dışarı.
Oo.
Ayşegül'e bakın, siz böyle sessiz durduğuna bakmayın. <laughs> Cevap alabilirim Kerim Bey.
Eşim mavi bir elbise giymişti. Ben de beyaz gömlek, siyah pantolon herhalde.
Wow, vallahi bravo. Soruyorum diğer sorumu. Ayşegül, eşin ortak bir sosyal medya hesabı açıp kullanalım dese kabul eder misin?
Ederim. Zaten ben ona teklif etmiştim. O da kabul etmişti.
Aa.
Sonra bir şeyler oldu. Açamadık ama düşünüyoruz.
Ha, bayağı konuştuğunuz bir şey bir yerden, bildiğiniz bir yerden geldi yani.
Evet, evet.
Cevap alabilirim.
Kabul ederiz.
Evet, bravo. Evet, geldik son soruya. Bu sorumu da doğru cevaplarsanız altın sizin oluyor.
Hadi bakalım.
Ay, güzel gidiyoruz.
Güzel bence.
Heyecanlı. Ayşegül, hobi olarak bir kursa yazılacak olsan bu ne kursu olurdu?
Ee, bu da bildiğimiz yerden geldi.
Aa.
Çünkü ben dikiş kursuna çok gitmek istiyordum.
Aa.
Yeni başladım hatta iki haftadır dikiş kursuna gidiyorum.
Ha, gidiyorsun.
Evet.
E, o zaman direkt bilecek.
Evet.
Cevabı alabiliriz.
Kesinlikle dikiş kursu olur.
Evet, bravo. E, o zaman ben haftanın son gününde altınımı veriyorum Ayşegül'cüm.
Hem de sıfır yanlışla.
Güle güle harcayın.
Hepsini bildiler
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler.
valla. Harika.
Teşekkürler, veriyorum telefonu Ayşegül'e.
Teşekkür ederim.
Vallahi bravo.
Vallahi bravo.
Hayatım teşekkür ederim.
Hadi tebrik ederim hayatım. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay vallahi bildi.
Evet. Yani bildiğimiz yerlerden birazcık da geldi.
Evet, iki tanesi kesin bildiğiniz yerden. Olsun, gene de iyi yani. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim.
Evet, haftanın finaline çok az bir zamanımız kaldı. Tabii ki finalden önce gelinlerim senin için puanlarını kullanacaklar.
Hı hı.
Ayşegül'cüm, bütün hafta boyunca sustun, sustun, sustun. Bugün de böyle bülbül gibi konuştun.
Yani kendi evimi savundum.
Tabii ki de yapman gerekeni yaptın. Gelinlerim tabii ki şaşkınlıkla seni izlediler ama puanlarına nasıl yansıyacak bakalım bu durum göreceğiz.
Şok oldum.
Birazdan haftanın finalinde yüz elli bin T L gelinlerimden birinin olacak. Ama öncesinde gelinlerim Ayşegül için puanlarını kullanacaklar. Puanlamadayız.